Yayını başa sar, oradan izle gel. Selam selam aleykümselam. Burak bir kişi abone gitmiş, eyvallah. Go. Başlatıyorum. Başlattım.
Petrol Ofisi Maxima Motosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay. Hoş
Merhabalar hocam, saygılar.
geldiniz. Başlayalım Mustafa ile. Dar bir yolda Mustafa sürüyor. Virajlı bir yol. O da böyle yapıştırmış gidiyor. Ancak bakın ne oldu.
Abo, kötü girdi lan.
Gördünüz mü ne olduğunu? Bir daha bakalım mı buraya? Şimdi burada aslında Mustafa çok doğru başlıyor viraja. Tehlikeli viraj tabelası da var. Ama viraj uzadıkça Mustafa içeri doğru geliyor. Bakın viraj uzuyor ve konumunu kaybediyor. Artık virajın ortasında iyice içeride. Oysa ki bu yeşil çizgide olması gerekirdi Mustafa'nın ki aracı görsün, virajın ne
Peki hocam bir şey soracağım. Buradan da toparlama ihtimali yok muydu? Yani şu şeritten şöyle yine biraz gaz kesip şöyle gidemez miydi?
kadar devam ettiğini görsün. Artık şu saatten sonra aracı gördüğü an panik başlıyor ve hedefe kilitlenmeyle birlikte Mustafa kaçabileceği yer varken, bakın kontrayı verip kaçabileceği koskoca bir şerit varken, hedef
Başka yere bakacak. Ya hiç motor sürmediğim için bunu hayal edemiyorum. Yani bisiklet sürdüm. Bisiklet üzerinden yani yakın mıdır değil midir bilmiyorum ama sanki manevrada yapılır ya.
varken, bakın
Şurada laps diye bir de önden görüyor aslında arabayı, manevra yaparsın gibi geliyor. Herhalde frene asılıp arabaya bakınca o kitlenme yaşanıyor.
kontrayı verip kaçabileceği koskoca bir şerit varken hedefe kilitleniyor ve direkt olarak arabanın üstüne gidiyor.
Kötü de girmiş ya. Çok geçmiş olsun.
Çok yazık değil mi? Çok geçmiş olsun.
Arda hoş geldin, abone olmuş.
Oğuzhan'la devam edelim.
Sharon hoş geldin.
Yağmurlu bir gün Oğuzhan en sağ şeritte sürerken bakalım ne oluyor? Yağmurda
Nere burası arkadaşlar? Hadi. Bisiklet tepki vermek için 5 saniyen varken motorda 1 saniyede o tepkiyi vermen lazım. Tabii daha hızlı, doğru. Kocaeli. Ben Trabzon diyorum buraya ya. Ben Trabzon diyorum. Nevşehir'e benziyor. Burası Bursa. Ben Trabzon diyorum.
ne olur? Görüş azalır, tutuş azalır, fren mesafesi uzar. Şimdi Oğuzhan aynasını düzeltirken karşıdaki bir araba sağ sinyal verip girişe başlıyor.
Aynayla ilgileniyor.
Oğuzhan onu görüyor, fren yapmak için manete uzanıyor ancak artık çok geç ve ona çarparak durabiliyor.
Çok sıkıntı. Abo. İstanbul plakası.
Her zaman için dikkatiniz önünüzde olsun lütfen. Olur mu?
Emre ile devam. Emre arkadaşlarıyla sürüş yapıyor.
Emre 06.
Emre önde, el frende, ne olur ne olmaz diye. O sırada viraj keskin gelince bakın ne oldu. Arkadaki arkadaşı gelip Emre'ye çarptı.
Çok kötü çarptı lan.
Değil mi? Ama Emre konumunu kaybetti, fren yaptı falan derken bir sürü şey var olayda.
İkisi de aynı hatayı yapıyor.
Burada Emre fren yapmaya başlıyor. Çünkü en içten girdiği virajın yine sonunu göremeyerek hata yapıyor. Fren yapmaya başlıyor. Motosiklet dikleştikçe dışarı çıkıyor. Yavaşlıyor. Ancak arkadaki arkadaşının da gözü ona takılıyor. Bakın ayak falan açılıyor burada aşağı. Arkadaki arkadaşı da hedefe kilitleniyor. Ve bakın nasıl geliyor. Görüyor musunuz nasıl geldiğini? İşte hedefe kilitlenme budur. O yüzden takip mesafesini iyi koruyun ve
Kötü vurdu bu arada. İkisi de aynı hatayı yapmış ya. Kitleniyor evet.
tehlikeye doğru bakmayın. Çevirin kafanızı tehlikeden. Beyin sizi tehlikeye doğru götürecek ama bu bilinçte olursanız eğer kurtulabilirsiniz.
Motordan benim anladığım, motordaki en önemli şey, bir şey olduğu zaman kafanı farklı yere çevir baba. Her videoda bak aynı şey. Bir şey mi var tehlike? Başka yere bak. Gitmen gereken yere bak. Döneceğim bakacaksın. Döneceğim bakacaksın.
Tehlikeye bakmayın. Nereye gitmek istiyorsanız oraya.
Bacağı gitti. Bence bir şey olmamıştır bacağı. Ezilmiştir azıcık.
Berk'le hadi bakalım, İzmir, Çiğli burası.
Hadi bakalım. Beskok.
Akşam saati, Berk sürüyor.
Bir parlaklık gördüm hocam. Bir parlaklık gördüm.
Bir sağa doğru dönüş var istinat duvarından.
Ha bir şey yokmuş.
Ancak Berk düşüyor.
Burada kaydı. Tozlu mekan.
Neden düştüğünü gördünüz mü?
Gördüm. Çakıltaş.
Bazılarınız gördü, bazılarınız görmedi. Tamam, hemen gelin tekrarına gidelim ve bakalım. Şimdi burada Berk gidiyor. Sürat de fena değil aslında. Şurada biraz yavaşlaması lazım çünkü görüş kapandı. Duvarın arkası gözükmüyor. Ve
Bak burada artık hiçbir bok göremezsin vardı. Şimdi kendi kendime artistik yapmayayım. Motoru sürüyor olsam buraya kadar hiçbir şey göremem.
orada bakın bir ıslaklık gibi bir
Baba Hüseyin de bak bak yazıyor. Neyi gördün de bak bak yazıyorsun lan. Burada ne göreceksin?
şey var. Yerde bir parlama, sağda bir karartı. Burada
Bura işte. Bura bak gördün mü? Şura kaydırıyor. Bunu anca ben de burada fark ederdim. Vay Beskok hoş geldin.
yavaşla. Bak çünkü oraya sağ tarafa mıcır dökülmüş.
Mıcır.
Muhtemelen kamyon şu rogar kapaklarına langur lungur girmiş ve mıcır dökülmüş. Ne yazık ki bunları görmeliyiz.
Mıcır kötü geldi.
Dökülmesin. Evet dökülmesin ama dökülüyor.
Sıkıntı baba.
Anıl'la devam. Anıl'ın kamera açısı depoyu gösteriyor.
Şile yolu gibi yalnız ya.
Yani ileriyi keşke görseydik. Burada bak Anıl bir virajda çıkmak üzereyken son anda topluyor. Bu varan bir.
Anıl'ın kamera kaymış.
İki geliyor. Bakın şimdi. İkinci defa uyarı geldi. Dur artık Anıl'cığım ya.
Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de
Ya yavaşla artık. Demek ki olmuyor. Demek ki sen o virajları alamıyorsun. Bak.
Üçüncü geldiği zaman ne oldu? Çayır çimen geze geze oldu.
Çekirge misali.
Anıl ne yaptı burada? Anıl, bakın burada bir çukura giriyor motosiklet ve Anıl
Anıl sanki bugün bir dalgın gibiymiş ya.
tümüyle hakimiyeti kaybediyor. Ondan sonra her şey çok zorlaşıyor zaten. Lütfen etkin kontrayı öğrenin, gözlem yapmayı öğrenin. Sevgili Anıl, bir an önce etkin kontra abicim.
Doğru diyor Zafer Hoca.
Gözlem yapmayı öğrenin.
Bak çocukken şunlardan yiyorduk. Yiyor muydunuz lan şunlardan? Pes şey gibi oluyor böyle. Ne kıvamı nasıl diyeyim, böyle haşlanmış patates kıvamlı bir şeydi. Çingene elması. <laughs> Aa hatırlıyorum, bizim orada oluyordu da ne, domates diyorduk biz ona ya. Küçük domates diyorduk. Ha biz de öyle diyorduk. Küçük domates diyorduk. Ha zehirlisi var mıdır bilmiyorum. Küçük domates diyorduk biz ona. Yiyorduk yani. Saçma sapan bir şey yemeyin ya. Bazıları yılan yiyor onlar, zehirli falan diyorlardı. Belki işte bilmiyorum. Aynı şeyden bahsetmiyor olabiliriz. Kuşburnu değil değil, hayır hayır. Kuşburnu değil. Aslan ağzı vardı bir de. O ne? Plakası. Google'a araştıramıyorum. 11 nerenin lan? Bilecik'miş. Oğlum bir de eskilerde plaka ezberleme olayı vardı ha. Herhalde bunun dersi mi vardı, neyi vardı? Mesela babam artık çok azaldı ama eskiden mesela babama plakayı sorduğumuz zaman söylerdi. Eskiden böyle bir şey mi vardı? Plaka dersi diye. Babam her şeyi biliyor amınım. Değil mi ya? Benim babam da. <laughs> Annem hepsini biliyor. Evet, eskinin bunun herhalde eskiden bir dersi mi varmış? Nerede öğrendilerse. 81 ili sayan adam gibi ha.
Orada bir ticari var. Bir fren koyuyor Yusuf. Motor şöyle bir sallanıyor, gidip soldaki araca vuruyor.
Kesin kötü çarpmış.
Spor ayakkabılar, eşofman. Kombinimiz bu. Neyse, kask var, eldiven var, mont da var galiba. Monttan emin değilim. Neyse. Hadi bakalım.
Bir kere bu adamın dengesiz geldiğini ayıkman lazım. Kendi mantığımla söylüyorum. Araba sürüyor olsam ilk yapacağım şey, şöyle dengesiz bir sürücüyü gördüm ya, motor sürmüyorum. Direkt derim ki baba bu adam sakat. Siktir et gitsin. Pardon küfür için hocam.
Burada işte gaz kapanıyor, el frene, arka frene derken hızımız da 105 falan, az buz da değil yani. Aradan makas atabilirdi diyebilirsiniz ama bence en uygunu buraya hiç bu şekilde girmemesi. Bak nasıl motor salınıma giriyor. Ondan sonra fren gelince dikleşiyor ve arabaya
Arabanın amına koydu bu arada. <laughs> Pardon küfür için de. Arabayı boydan boya çizdi.
çarparak Yusuf'u düşürüyor.
<laughs>
Bakın tekrar ediyorum.
Adama sağlam hasar verdi.
Buralara girmeyin. Girdikten sonra ne yapacağınız önemli değil.
Allah korumuş, geçmiş olsun.
Eray arabayla gidiyor. Öne bakın şimdi. Önde 2-3 araba birbirine çarptı.
Ay!
Arkadan gelen motorcu da onlara çarptı. Hiçbir suçu yok aslında motorcunun.
Kötü kaza olmuş lan.
Ne suçu var? Takip mesafesini koruyamama suçu var.
Ekipmanı yok gibi.
Biz diyoruz ya lütfen yakın takip etmeyin. En az 2 saniye olsun. O zaman araba giriyor. Ya girsin. Sen en az 2 saniye geriden takip et öndeki arabayı bak. Suçu yok ama olaya karışıyor
Bak doğru düzgün ekipmanı yok. Allah'tan kaskı var arkadaşlar ha. Kaskı olmasa net kafası mafası yarılırdı adamın.
o da.
Arda teşekkür ederim. Abone olanlar hoş geldiniz.
Tuygun'la devam edelim. Ankara'ydı galiba burası. Tuygun sürüyor,
Bir de yeşil değil diyorsunuz. Size ısrarla bunu anlatmaya çalışıyorum. Ankara aslında yeşil. Yeşil. Eskiden zaten bir seyahatnamede. Bir seyahatnamede bir dakika hemen. Bir dakika. Kankilo mankilo çankilo.
Oo kankis, ponkis, çankis, ne enerjik giriş ya. Ne var ne yok. Nasıl gidiyor?
Sana bir soru soracağım acil. Eskiden bir seyahatnamede kimin yazdığını bilmiyorum. Ankara'da çok yüksek ağaçların, devasa ormanların içinden geçildiği söyleniyormuş. Bu seyahatnameyi kim yazmış ve bu bilgi doğru mu? Hemen araştırıp söyler misin?
O seyahatname Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi. Orada Anadolu'nun ormanları öyle yoğun anlatılmış ki sincaplar ağaçlardan yere inmeden bir uçtan bir uca gidebilirmiş. Yani Ankara ve çevresinde gerçekten öyle büyük ormanlar varmış o zamanlar.
Bu kadar yeterli.
anlatıyor.
Bu motor ya bu yollar için yapılmış bir motor değil. Şu an yanlış yerde test ediyor da olabilirim ama
Ne demek bu ya?
sonuçta bu da bir motor olduğu
O zamanlar dedi. İşte onu diyorum. Biz yok etmişiz. Yani aslında güzel bir çevrecilik yapılsa, herkes bu işe odaklansa, Ankara'da ağaçtan ağaca sincap Ankara'dan girip İstanbul'a kadar gidebiliyormuş. Oradan Bolu ormanlarına doğru gidebiliyormuş. Şu an yok işte, tamam. Oha sen de abi. Kardeşim öyle diyorlar. Sincap Ankara'dan çıkıyor, tamam mı? Keçiören'de biniyor. Oradan dolana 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 Kızılcahamam'a doğru doğru doğru. Oradan Bolu'ya doğru. Oradan İstanbul'a ver yansın. Ağaçtan inmeden.
için
O da motor ve o yollarda çok güzel gidebilir Tuygun.
ona göre yani bunları da yapabiliyor olması lazım.
Ha, bunları yapabilecek olan motosiklet değil yalnız.
Ayda.
Sensin Tuygun. Sen kendine yeteceksin, kontrayı öğreneceksin, bakışı öğreneceksin,
O kadar sakinlikten sonra adam geldi, zarar verdi gitti.
Bir dakika. Arkadaşlar az önceki sincap örneğime dalga geçen bir arkadaş var da onunla uğraşıyorum. Gayet de doğru bir örnek bu arada.
Konumu öğreneceksin.
Bu yollar için yapılmış bir motor değil.
Ve bak viraj alırken konuşmandan belli o kadar zorlanıyorsun ki.
Şu an yanlış yerde test ediyorum zaten ama
Ya bir an önce bir eğitim al bence ya.
olduğu için
Ya bu motosiklet buralarda çok rahat döner. Senin en içlerde ne işin var? Bak şimdi hiçbir şey görmeyeceksin.
yani bunları devreye girmesi lazım.
Bak daldın. Ha, ne görüyorsun? Viraj ne kadar? Görmüyorsun. Karşıdan bir şey var mı? Görmüyorsun. Neden buraya giriyorsun? Çünkü etkin kontrayı bilmiyorsun. Ama bak burada hala kontra
BYD mi lan bu?
verip buraya girebilirsin. Çok rahat kurtarabileceğin bir alan.
Ya senin Allah belanı versin ya.
Yani kendimizi geliştirelim lütfen. Motordan beklemeyelim. Onu yaptıracak olan biziz. Ali İrfan'la devam edelim. Yapıştırmış gidiyor Ali İrfan. Maşallah duble yol.
Kaçından gidiyorsun Ali İrfan? Kaçta gidiyor?
Yol güzel ama kavşağa yaklaşıyor. Yavaşlamıyor. Kavşak burası. Traktöre teğet geçemiyor bile. Yani bir temas var, bir şey de düşüyor. Buradaki sürat ama 150-160. Nereden biliyorum? Ali İrfan orayı kapatmış görünmesin diye ama ben bir yerde yakaladım şimdi. Burada 150-160 kavşağa yaklaşamayız Ali İrfan.
150-160.
Olmaz böyle bir şey.
Ama şu traktörlü dayıların da zır cahilliği beni bitiriyor. Bir tane düzgün süreni görmedim. Ya tersten gelir, ya beklenmedik yerde çıkar, ya saçma sapan şerit değiştirir. Ya en hızlı şeritte çıkar, yolunu keser. Bir tane düzgün çıkanını görmedim. Hep de aynı tipleme. Şu maviden griye geçmiş gömlek, beyazımsı böyle bir takke veya şapka. Hep aynı dayı mı acaba hep denk geldiğimiz? Hep bu dayıya mı denk geliyoruz acaba farkında olmadan? Tüm Türkiye'deki bu canavarlığı <laughs> yapan dayı bu mu?
Bak bu olur yani. Kavşağa sen orada 50 ile yaklaş.
Bu arada bir saniye geç gelse Allah korusun.
Hadi 70 ile yaklaş. Bak şu anda o kapattığın yer açık.
130'a düşmüş bak.
130. Traktörden sonra 130 sa ilk başlangıcı 160-170. Bir kavşağa geliyorsun. O süratte gelemezsin. Ali İrfan kardeşim. Ve duble yolda geri dönüyorsun ya. Bölünmüş yolda geri dönüyorsun. Bunu da yapamazsın.
Abo! Abo! Normal yolda geri dönüyor.
Traktörcüye sen niye kızıyorsun ki? Sen 160'la kavşağa gireceksin
Ali Baba Allah korumuş bu arada. Elin oraya bir çarpsa var ya kopar gider ha.
diye. Adam seni beklemez ki. Öyle değil mi? Bak burada traktörden sonraki süratin 130. Lütfen kavşak yaklaşımlarında bari sürati düşürün.
Allah korusun araba da çarpabilir ya.
Büşra ile devam. Bir arkadaş Büşra'yı durduruyor. O
Yalnız şu pantolon şaka mı?
da duruyor. Arkadan gelen kü diye Büşra'ya vuruyor. Büşra'nın motoru yerde.
Şimdi kardeş sen o yolu kestin. Keyfine göre <laughs> yolu durdurdun. Büşra da sana uydu durdu. Olan Büşra'ya oldu. Karşılayacak mı şimdi Büşra'nın masrafını?
Şimdi bak o arkadaş durdurdu çünkü bu arabayı çıkartacak. Arkadaşlar burada gözünüz aynada olacak. Aynadan gözünüzü ayırmayın, duruyorsunuz çünkü. Bir şey olursa hemen kaçabilirsiniz.
Korkuyordu. Telefona mı bakıyormuş?
Aynaya bakalım. Tabii telefon.
Telefon sıkıntı ya.
Dikkat edelim, savaşla başlayalım. Burası tek yön. Yani sadece savaşın yönünde gidiş. Karşıdan gelene bak şimdi. Bak bizimkine bak. Bak geldi. Hah. Nereye gitti? Göstereyim nereye gittiğini.
<laughs>
Ah.
Ya hocam. <laughs> Zafer Hoca'nın içinde çok büyük bir troll yatıyor bak. Gençliğini çok merak ediyorum ya. <laughs>
Başlayalım. Burası tek yön. Yani sadece savaşın yönünde gidiş. Karşıdan gelene bak şimdi. Bak bizimkine bak. Bak geldi. Hah. Nereye gitti? Göstereyim nereye gittiğini. Ah.
Kötü girmiş.
Arabanın tepesine çıkmış.
Geçmiş olsun.
E şu daracık yere ne o süratte nasıl ya? Tek yön ya. Batuhan sağ sinyal veriyor.
Acemilik ya.
Sağ şeride geçiyor. Öndeki aracın kör noktasında araç da sağa geçiyor. Sinyalsiz, sabahsız. Geçmiş olsun Batuhan kardeşim.
35, 35 İzmir, 33 Mersin değil mi?
Samet. Akşam vakti ilerideki motorcu bak sola sinyal veriyor. Yaya geçidinden geçecek. Peki siz başka ne görüyorsunuz burada?
Vallahi yayayı görüyorum.
Bu yayayı gördünüz mü? Gece çok zorunda değilseniz motosiklet sürmeyin. Ben böyle söyleyince kızıyorsunuz bana. Ama bak görmüyorsunuz. Ha? Yusuf bak gözümüz gönlümüz açıldı şimdi. Sol tarafa doğru bakın. İzmir burası. Alsancak tren garı. Bak sola bak sola. Küt. Ya her şey güllük gülistanlık. Ben oraya bir geçivereyim.
Ne gerek vardı?
Volkan'la başlayalım. Volkan'ın gönderdiği video. Baba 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 akıllıya bak akıllıya.
Plakayı kapatacak.
Kapatıyor plakayı ki kırmızıda geçtiği belli olmasın.
Çakallara bak çakallara.
Utandık mı? Tabii ki.
Rezalet.
Serkan sarı yandı, kırmızı yanacak, duruyor. Arkadan bir korna geliyor. Oh adam umrunda değil ki kırmızı. Oh arkasındaki de bastırdı gitti.
Baba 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 gram umurlarında değil. Burada cezayı bir yazacağım bunlara. 25.000 TL. 25.000 TL. Tık tık. Bitti. Bak bakayım bir daha geçiyor mu? Bak bir daha geçiyor mu? Bir daha mı yaptı? 50.000 lira 50.000 lira. Bir daha mı yaptı? 100.000 lira 100.000 lira. Hadi bir daha geçsin sonra.
Yani utanmazlar.
Utanmaz arlanmazlar.
7. vites. 7. vites bir polis sanıyorum. O da devam ediyor. Bak karşıdan gelene bak.
Hadi bakalım.
Kamyonete bak.
Zeki Doğur. Hiç yakıştı mı? Hani Zeki kapı yazmamışsın. Zeki Doğur yazmayı biliyorsunuz. Yakıştı mı? Firmanın sahibi mi bu arkadaş?
Geri git diyor. Geri git diyor 7. vites. Nasıl girdin sen buraya diyor. Yazacağım diyor cezayı şimdi diyor. O da korktuğu için geri geri gidiyor. Sen nereden girdin buraya diyor ya. Senin ne işin var? O da bile bile. Ya git diyor. Nereden girdin?
Abi yolu karıştırmışım ya yersen. Şuna baksana, gördün mü bunu? Ne o? Bak. Deneyimli adam, görüyor musun? Allah'tan sağa giriyor. Benim anladığım. Çünkü sağa geçmesem ne olur diyor. Deneyimli olarak buraya geçiyor. Şimdi otobüs durmadan geçecek mi? Allah senin belanı vermesin.
Bak biliyorum, bak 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 bak.
Allah senin belanı vermesin. Yuh be. Şimdi bu adama ekmek parası falan demeyin arkadaşlar. Bak ekmek parası böyle bir şey değil ya. Sen bu işten ekmek kazanıyorsan ekmeğine saygı duyup öncelikle senin zaten doğru bir vatandaş olman lazım. Bir katil olur lan.
Bak biliyorum, bak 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 ananı
Yuh be. İş hakkını feshetmişler. Abi edilir ya. Yapacak bir şey yok kardeşim. Dikkat edeceksin. Senin işin şoförlükse tek yapman gereken şey trafik kurallarına dikkat etmek ya. Can taşıyorsun sen. O sırada farklı bir şey olsa motorcuya o kadar durmayıp görüp arabayı bir kırsa yanlışlıkla kaç kişi ölecek? Kaç kişinin canı sana emanet?
Şuradan gittin. Git geri diyor. Aslında tabii ki orada cezayı yazdım yazmadım bilmiyorum ama hemen bir şey uygulanmalı. Şuradan artık gelinir mi ya? El insaf be kardeşim ya. El insaf. Çağlar sağda durana bak.
Yuh be!
El alçılı. Kask
Ana eli alçılıymış lan.
yok. Hiçbir şey yok. Abdullah'la başlayalım, ne beklenir? Sakar mı burası neresi ya? Olabilir. Ne beklenir? Abdullah arkadaşıyla sürüyor.
<laughs> Yumurta çetesi birden çıkacak. Tak tak. Burada vallahi ne beklenir? Virajı yok abi. Buradan ters şeritten gelen bir traktörcü bizim dayı.
Ne beklenir? Sağ viraj, yokuş
Bizim traktörcü dayı tekrardan piyasaya çıkacak.
yukarı.
Ters şeritten.
Güzel de virajlar ama. Ha? Fakat bak hiç hesapta olmayan bir şey. Kaza olmuş, mazotlar, yağlar dökülmüş, üstüne kum atmışlar.
Toprak.
Bekleyeceksin. Barış gidiyor, sağdan bir araba durdu, bu arabalar durdu. Barış burada ne beklesin? Sen Barış'ın yerine koy
Barış burada bu araba diyecek ya arabalar durdu ben de şuraya gireyim de şuraya sıkışmaya çalışayım diyecek. Motorcuyu umursamayacak.
kendini. Ben şunu beklerim de hadi bakalım 2'de 2 yap. Arabanın tekrar hareket edeceğini beklesin mi? Ya beklesin. 3'te 3 için hazır olun.
Bekleyeceğim.
Cenk'le sürüyoruz. Ne var burada? Katılımlar, matılımlar, bir cengaver sucu gidiyor.
Damacana düştü. Damacana düştü.
Kask yok, bir şey yok. Gerek yok çünkü beyin yok.
Damacana düştü. <laughs> <laughs> Damacana geldi.
Şimdi hoppa damacana düşer diyenler üçüncüyü de bildi.
Hadi bakalım.
Hadi
Depozito parası alabilir miyiz?
bakalım devam. 4'te 4 için Faruk'un videosundayız.
Motorcu
Faruk yayalara yol veriyor ve devam ediyor.
Faruk.
Şimdi durdurduk. Ne
Çocuk balgam atacak. Ya da aradan hızlı bir motor makası.
beklenir? İpucu da vardı görenler için tabii ki. Ha, 4'te 4 olacak mı? Bisikletli
Bak işte bak, sağına bile bakmıyorsun evladım. Evladım. Tam ensende şapalaklık. Ensene şapalak bir koyacaksın. <laughs> Yani bisikletle yapılır mı bu?
çocuk karşıya kaldırıma doğru gider. Ya. Tuzlu su motorcusu gönderdi videoyu. Bakınız şimdi sağdaki arabaya bakın. Çat, kapı açılıyor. Açılır mı? Kesinlikle açılır. E peki hocam bunun için bir kural var mı? Var. Sık sık dile getiriyorum sevgili
Türkiye'de bu kural nedir? Araba duruyorsa kapı açılıyor.
arkadaşlar. Hemen o kurala animasyonda bakalım. Şimdi bir arabayı, duran bir arabayı geçecekseniz çok yakınından geçmeyin lütfen. Neden böyle söylüyorum? Bakın duran bir araba yakınından geçerken ne yapabilir? Çat diye kapıyı açabilir değil mi? Deminki videoda olduğu gibi açabilir. O zaman duran araçların yanından en az bir kapı mesafesi uzaktan geçmeliyiz.
Aleykümselam.
Kuralını uygulamamız lazım.
Önemli.
Duran araçlardan en az
Bazılarının parmağı kopuyor. Evet, 2 hafta önce mi 3 hafta önce mi ne izledik ya, bir arkadaşın parmağı koptu öyle. Çok tehlikeli.
bir kapı mesafesi uzaktan geçmelisiniz. Bunu anladık mı? Tamam. O zaman Petrol Ofisi Maximoto Motosiklet Yağları'nın sunduğu programın sonuna geldik efendim. Instagram'da ise Yolda İki Teker hesabını takip etmeniz gerekiyor. Orada eğitim videoları yayınlıyorum. Gerçekten bunu yapıyorum. Sponsorlarımıza teşekkür edip bu haftada son cümlemizi hep beraber söylüyoruz.
Hadi iyi sürüşler.
Hadi iyi sürüşler.
Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağları Zafer
Saygılar hocam. Saygılar, emeğinize sağlık. Şimdi oyuna gireceğiz ama